Merhabalar, Aptalı Tanımak kitabımız. İnsanı insan yapan en önemli özelliklerden biri yargı becerisidir. Biz birbirimizi yargılayamayacaksak, tenkit edemeyeceksek nasıl gelişeceğiz? Seni yargılamıyorum lafı, seni yargılamaya hakkım yok demektir ki bu toplumsal bir aptallığın ifadesidir. Herkesin herkesi yargılamaya bal gibi hakkı vardır ve bu toplumsal gelişmemizin en temel gereğidir. Bizi yönetecek insanların toplum ortalamasını yansıtmasını değil, o ortalamanın mümkün olduğu kadar üstünde olmasını temin etmeliyiz. Ancak toplumun ortalama IQ'sunun üzerindeki yöneticiler toplumu yukarıya çekebilirler. Akıllı insan problemin çözümüyle ilgilidir. Aptal ise kendi kafasındaki herhangi bir fikri çözüm diye dayatmak ister. Türk insanı tartışmayı bilmez. Fikir ayrılığına düştüğü kimseyle ortak bir doğru aramak için değil, kendi bildiğinin doğru olduğunu empoze etmek için tartışır. Bilgisi az olduğundan kendi bildiklerinin kesin doğru olduğunu sanır. Cehalet en büyük düşmandır. Ama bu düşman dışarıdan gelmez. Bunu biz kendimiz büyütür. Bizi daha çok cahil edecekleri başımıza getirmek için sandıklara koşarız. Zira cehalet rehaveti, rehavet yalancı bir rahatlığı, o da sonunda felaketi getirir. Bilim insanı gerçekten bilmek ister ve bilimin tek kaynağının kendi akıl ve gözlemleri olduğunun farkındadır. Yobaz ise inanmak ister. Onun akıl ve gözleri gerçeğe kapalıdır. Onun derdi inanmaktır. Onun şüphesi, acabası yoktur. Problemi olmadığına veya problemlerini kendi çözemeyeceğine inanan bir adamın rahatlığını bir düşününüz. Halbuki her şeyin kuşkulu olduğunu düşünen bir insan rahat yüzü görmez. Gel gelelim araştırıcılar da işte bu rahatsız insanlar arasından çıkar. Üniversiteye meslek öğrenmek için gelinmez. Üniversiteye yeni bilgi üretmek ve öğrenmek için gelinir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, etnik ve dinsel kökenleri ne olursa olsun genellikle otorite olarak gördükleri kişi ve kurumlara inanma eğilimindedirler. Türkiye'de ahlak düşüklüğü ayyuka çıkmıştır. Ben birçok değişik toplum içinde bulundum, çalıştım, gezdim. Ahlak seviyesi Türkiye'deki kadar düşük bir toplum görmedim. Bu toplumdaki tek değer, kişilerin hak etmedikleri şeylere uzanmak için olabilen her yolu denemesinin en makbul marifet sayılmasıdır. Türkiye rüşvet ve hırsızlıkta Avrupa birincisi, dünya dördüncüsüdür. Dünya ülkeleri arasında cahillik düzeyiyle en ön saflarda yer almakta, dünya üniversiteleri arasında adı anılabilecek ilk 500 arasında hiçbir üniversitesi bulunmamaktadır. İçeri atılan gazetecilerin sayısıyla dile gelen aykırı fikri tahammülde nihayet İran ve Çin'in bile gerisine düşerek sondan birinciliği kapmıştır. Türkiye halkı kravat takar, lüks otomobillerde dolaşır, bikinili hatunları sosyetik plajları doldurur veya şehirlerini şekilsiz gökdelenlerle doldurup oraları modernize ederek yaşanmaz hale getirir. Ama tüm bu halk zenginiyle, fakiriyle, şehirlisiyle, köylüsüyle zır cahildir. Ve ortalama kültür düzeyi ya bir Afganistan ya da bir Orta Afrika kabilesi kadardır. Kendi tarihinden tamamen bir haberdir. Aslında ne dilini ne dinini bilir, ne geleneklerini tanır, ne de toplumsal değerlerinin evriminden haberdardır.
Türk halkını gerçek ilgilendirmemektedir. Bunun sebebi yüzyıllardır aldığı inanç eğitimidir. Görmeden, kontrol etmeden, muhakeme kurmadan inanmayı öğrenmiş bir toplum gerçeği aramaz. Gerçeği aramayan toplumlarda rezillikler birbiri ardına gelir ve bunlar da kimseyi rahatsız etmez. İnsan ne zaman insan olmuştur? Yalan söylemeyi öğrendiği zaman. Niçin? Çünkü yalan, gerçekte olmayan bir şeyin insan kafasında yaratılması demektir. Bu da yaratıcılık, planlama ve hafıza gerektirir. İnsan doğru olmayan bir şeyi söyleyerek karşısındakini buna inandırdığı zaman kendisini güçlü hissetmiştir. Ön yargısı olmayan insan boş kafalı demektir. O ana kadar eline gelen verileri değerlendirememiş insan demektir. Uygar insan ise ön yargısının yalnızca bir varsayım olduğunun bilincinde olarak onu her an yeni verilerle kontrole açık tutan kişi demektir. Okul ve üniversitenin öğreteceği en önemli şey yaratıcılıktır. O yaratıcılık gelire dönüşerek ülkeye refahı getirir. Türkiye'nin cari açığının 1/3 kadar serveti olan Bill Gates'in tek marifeti yaratıcılıktır. Paranın karşılığını yalnızca fiziksel emek zannedenler dünyanın en fakir insanları olmaya devam etmektedirler. Elit birilerinin kendiliğinden başkalarından daha iyi bir hale geldiğini ima eder. Yani elit seçilmez, oluşur. Bu nedenle elitlere karşı her zaman ve her yerde bir reaksiyon meydana gelir. Elitleri geri kalan toplum üyeleri genellikle sevmez. Halbuki toplumları ileri götüren, insanlığı yücelten, yenilikler yaratarak yaşam kalitemizi arttıran hep o sevilmeyen bir avuç elit olmuştur. Her şeyi mükemmel bir şekilde tasarlamadan bir şey yapamayan azimli kişiler sonunda hiçbir şey yapamazlar. Zira asla mükemmel bir tasarıma ulaşılamaz. Her tasarım uygulamada görülen aksaklıkların düzeltilmesi suretiyle giderek mükemmele yaklaşır. Bu aslında hepimizin günlük yaşamımızdan da bildiğimiz deneme yanılma yöntemidir. Benim ihtişamına imrendiğim Osmanlı medeniyeti aslında bir balondu. Hayranlığım cehaletimden kaynaklanıyordu. Beğenmediğim Anadolu ne kadar cahilse aslında Osmanlı'nın el attığı her belde o denli cahildi. İstanbul'daki birkaç şair, bir avuç süsleme ustası, bir iki mimar, sistematik bir medeniyetin ürünleri değildi. Tesadüflerin, büyük bir insan ve hırsızlık ekonomisinin yarattığı para zenginliğinin bir araya geldiği bir zümrenin istatiksel olarak zaten kaçınılmaz bir şekilde üretmesi gereken bireylerdi. Doğa cahili ve aptalı affetmez. Doğayla oy vererek başa çıkamazsınız. Bir doğa afetinden sonra takdiri ilahi diyen her yönetici aslında kendini yöneticiliğe getirmiş topluma ihanet ediyor demektir. Bu doğa olaylarını bilmek bilimin, bilimi desteklemek de toplum yöneticilerinin görevidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin milli bayramları insanlık şölenleridir. Bunu böyle görmemek için insanın gerçekten gaflet, dalalet veya insanlığa karşı bir ihanet içinde olması gerekir.
Halkın yaşam kalitesini düşürdükleri halde yönetimde kalan yönetimlerin başarı sırrı, halkın kaliteli yaşam kavramını değiştirebilmektir. Toplum için önemli olan karnını sağlıklı olarak doyurabilmek, rahat bir mekanda yaşayabilmek ve toplum sınırları dahilinde istediğini yapabilmektir. Evet, aykırı bir bilim insanı kitabın yazarı. İşte inançla arası yok ya da toplumda değer dediğimiz diğer çoğu kavramla da arası bozuk. Hatta şöyle söyleyeyim, pornonun faydaları diye bölüm var kitapta. İşte burada yine Sibel Kekilli'ye olan hayranlığını, onun sanatını, sanatçılığını anlatmış. Televizyonlarda falan mutlaka görmüşsünüzdür yani ne kadar böyle aykırı görüşleri olsa da ne bileyim ya böyle sevimli, papyonlu, tonton, avatar bir tipi var kendisinin. Ama müthiş bir kariyer. Yani bildikleri, okudukları, işte hakim olduğu lisanlar, hani o kitapta bahsettiği elit kesim var ya, hakikaten onlardan yani. Sen aptallığı veya cehaleti tayin yetkisini kendinde nereden buluyorsun diye sorulduğunda ben üniversite öğretmeniyim, benim işim bilgiyi tartarak not vermektir diye cevap veriyor. Şimdi kitabın ismine baktığımızda hani aptalı tanımak ya, yani öyle işte bir otorite var ve insanları aptal, kendini akıllı görüyor. Yani bu değil kitabın mevzusu. Yani çok keskin, sert bir kitap ismi olmuş. Ama bakıldığında yani kitabın diline, işte üslubuna, içeriğine de yakışmış yani. Herkese sallıyor kitapta. Yani işte iktidardan tut, Kanuni'ye, hatta Fatih'e kadar herkes nasibini almış yani. Bir Atatürk'e toz kondurmuyor Allah'tan. Bir de yani bir bilim insanı olmasına rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verdiği önem ve anlam da çok fazla. İnsanımıza kızıyor. İşte biat etmeyin diyor. Anlayın, öğrenin, bakın, görün. Kula kul olmayın bari diyor. Yani eğitim sistemi, üniversiteler, işte siyaset, bilim, tarih. Ya aklınıza ne gelirse hepsini sıra dayağına çekmiş. Kırın kabuğunuzu diyor ya, akıllı olun diyor ama ya bunu dediğim gibi döverek söylüyor. Hani öyle keskin bir dili falan yok yani resmen jilet gibi bir dili var. Tabii bunun yanında da ya bu söylediklerini bilimsel örneklerle açıklayınca, bilgilerle açıklayınca okuması da ayrı bir keyifli oluyor. Ha belki kendi alanı olduğundan o jeoloji kısmının ayrıntılarına biraz fazla girmiş, oralarda biraz fazla dolaşmış ve bu da hani bilmeyen için, yani o konulardan uzak olan için biraz sıkıcı olabiliyor ama yani onun haricinde yani katılmadığım yerler olsa da hatta yani o kadar da değil dediğim yerler olsa da garip, tuhaf ama güzel bir okumaydı bence. Ha ama baştan söyleyeyim, yani işte adam benim dinime, tarihime, ecdadıma laf söylüyor. İşte bana pornoyu tavsiye ediyor. Yani bu gözle okuyacaksan hiç okuma, hiç vakit kaybetme, hatta sinirlerini de yükseltme. Yani bu adamın böyle olduğunu kabul edip İşte içerisinde çıkarılacak doğrular var mı? O gözle okuyacaksan o zaman eğlenceli oluyor ki vardı bence böyle doğrular. Şimdi bir de öteki taraftan bakalım mevzuya. Yazara baktığımız zaman işte toplumun teşhisini koymuş, yapısını tarif etmiş. Tamam, burası güzel. Sen şimdi bu kadar sert girersen mevzuya, yani insanların yıllardır düşündüğü, yaşadığı şekli hiçe sayıp ya o öyle değil, bu böyle diye kestirip atarsan o zaman yani kim hak verir sana ya da kim dinler seni? Ben demiyorum ki hani seviyesini aşağı çeksin ama yani bu şekilde yapılarak belki anca 3-5 kişiye bir şok tedavisi olur. Onun haricinde de işte belki anca o elitlerin ciğeri soğur. Belki o elit kesim biraz kendini iyi hisseder. Ama neticede hep bir elitler ve diğerleri olur toplumda. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.